Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomuz
Bugünkü akşam vlogumuza hoş geldiniz. Bugün akşam vlog çekiyoruz çünkü saat zaten beşi geçti.
sahile de gideceğiz.
Evet. Ama denize girmeyeceğiz bugün. üç gündür girmiyoruz zaten. Şöyle bu şekilde yapıyoruz. Saçım bitti ama saçım çok değişime geldi. Böyle bir şey deneyeyim dedim. Bilemedim.
Ben geri mi bozsam?
Gerçekte iyi duruyor gibi ama şu an bilemedim. Sizler yoruma yazın arkadaşlar. Tuğçe de yapıyor. Böyle oldu.
Bunlar da şey yapıyorsun. Temiz olun.
Bilemedim. Keşke hemen cevap verebilseniz. Olmuşsa yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Belki bozmazsam tabii.
Allah'ım yarabbim.
Ama kötü mü ki? Biz sahil için hazırlandık.
Ben kendimi şu an çok tuhaf hissettim.
Sanki.
Uyumsuzluk. Uyumsuzluk seviyemiz.
Git. Bir de altındakinin markasını biliyor musun?
Uzağa katmam lazımdı.
Ben bir kere
Böyle.
bir kere baştan almıştım ben.
Gözükmüyor. Ama çok güzel arkadaşlar. Bu pantolonu beğendim. Sadece ablamın yani Buket'in boyu bizden uzun olduğu için paçaları biraz büyük geldi.
Ben çok kötü gibi gözüküyorum.
Sana öyle geliyor kararlaş.
Niye?
Bir şey olmaz ya, kötü gözük.
Böyle bir yetmiş beş olunca
Buket'in boyu bir yetmiş beş, bizimki bir yetmiş bir vardır değil mi? En son ölçtük.
tam yetmiş beş olmazsa bile yetmiş üç buçuk.
Ben en son Buket İstanbul'a gitmeden önce ölçtürdük, bir yetmiş bir dedi sağlık hoca.
Ben
Boy ölçme şeyi vardı istedi. Eczaneye gidiyoruz, ölçmeyi bilmiyor.
eczacı da beni ölçemiyor.
Senin nasıl, seni bir altmış ölçüyor resmen.
Ben kendimi aynada göstermek istiyorum. Gel aynada gösterelim. Kombini bir de aynada göstermek istedim.
Aynadan göster.
Böyle oldu. Şöyle kolye taktım.
Benim, benim paçalarımı göstersene. Demek istediğimi anlasın ayak.
Böyle.
Uzun biraz görüyorsunuz. Benim boyum kısa değil ama normalde böyle oldu. Ama çok hoşuma gitti böyle inik olması, bol olması. Biraz büyük geldi. Evet arkadaşlar, biz sizler için her gün içerik çıkarmaya çalışıyoruz. Yani vlog vlog çekmek de kolay değil her gün. Yani challenge'lar daha kolay aslında. Ve izlenmeye göre o kadar like atmıyorsunuz. Like atarsanız çok seviniriz.
Evet, like, abone, bildirimler.
Deniz videosu niye gelmiyor diye sorarsanız bizim on beşinde gidiyoruz.
Deniz.
on dördünde. Yani toplam üç buçuk günümüz kaldı. üç gün niye dinlendik? Çok yordu deniz artık bize.
Ya ben bu içine bakın.
Zaten sahilden geliyor, üstümüzü geri değiştireceğiz. Arkadaşlar like atın ki daha çok videolarımız izlensin, keşfet olsun.
Evet. <laughs> Lütfen.
Yani açık açık konuşuyorum.
Please.
Ve size açık konuşuyoruz. Buradaki mesela Tuğçe markete pahalı.
Söyleme söyleme sus.
<laughs> İzliyorlar herkes bizi.
Ben... Boş ver. Yani mağdur görün. Ne diyeyim şimdi?
Kusura bakmayın o yüzden buradakilerine göre bazı şeyler açık konuştuğumuz için ama biz böyle yapacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar Tuğçe'nin üstü.
Beğenmedim ama olmuş diyorlar.
Bence olmuş.
Umarım beni kandırmıyorlar. Çünkü bu tiple dışarıya çıkacağım. Yorumlara yazın ya. Gerçekten sinirim bozuldu.
Evet. İkimizi puanlayın hangimizinki güzel ve dışarıda gö- görüşürüz arkadaşlar.
Ders.
Dışarıda gösteririz.
Küpelerime bak.
Ege ile birlikte çıktık ve bugün Ege'nin kırkını çıkardık. Size çekemedik çünkü unuttuk. Bu şekilde.
Aa bu güzel sürülmüyor ha.
Ve size şöyle göstereyim. Evet.
Şöyle iyice.
Bu şekilde. Ve gidiyoruz sahile.
Değil mi? Ay ne bileyim ayağı aşağıda.
Terlik giydim bu arada.
Sen arabayı düşürmedin ki diyorum.
Ve ışık da aldım sizler için. Esra da kaplumbağalara ekmek atıyor.
Ama arabayı
Ve yolu göstereyim size. Çok tehlikeli yolda yürüyoruz.
arkada uyuyor.
Ya nereden gidelim?
Şu anda
An gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de buradayım. Kaplumbağalara ekmek vereceğiz.
Sonra diğer denizin oraya ineceğiz. Siz de ilk defa göreceksiniz.
Bu, bu tint var.
Niye hep buradakine giriyoruz biliyor musun?
Tamam.
Burası kumlu, orası taşlı ve derin oluyor orası hemen.
Amca benim rengim beyaz herhalde.
Şu an etrafı size göstereyim şöyle geniş açıdan.
Ben de beyazım. Sonra atacağım. Çek. Ama telefonu unuttum. Heyecanla.
Ve biz Adana'ya girerken şu karşı yoldan gidiyoruz. Şura. Ve herhalde ablamgille gitmeyeceğiz bu arada. Size de bir söyleyeyim. Çünkü Tuğçe'ye ben otobüse gideceğim. Valizlerim sığmaz. Esra'yla da ablamgille arkadan üçte çıkacaklar gece. Biz belki daha erken gideceğiz. Üçte gitmeyeceğiz.
Kaplumbağalara geldik. Burçin başlıyor ve ben de başlayayım.
Tazeymiş ekmek ha bayağı.
Ekmek açacağız. Ve şu an Esra'ya veriyorum.
Burada da var bak.
Öyle bir şey fırlatınca.
Esra şurada var.
Kenarda da var. Hani?
Büyümüş.
Aa evet geldi.
Ha bak içine giriyor. Ne var?
Evet. Yılan balığı.
Kaçtı.
Ege'ye bakarak koş. Araba geliyor ya arkadan.
Esra azıcık arkadan çek.
Tamam. Yılan balığını yakaladım ikiz.
Çünkü biz hızlı hızlı atalım mı?
Uzaktan da çek biraz.
Ekrana.
Çabuk görmüş oğlum bu. Ay video çekiyordu pardon. Ay nasıl yiyorlar?
Aslında daha çoktu. Nereye gitti? Aa yılan balığı şurada da var gitti. Oha iki tane.
Ha, buraya düşen bitti.
Bir sürü varmış.
Bir anlamı çok
Bak şurada iki tane yaklaştı.
Nasıl
Evet çektim.
Tatlı sesi var.
Yok, fotoğrafı var da gerçekte severim.
Vallahi buraya düşen biter. Yılan balığı zarar verir mi?
Teşekkür ediyorum.
Ya bu kadar kaplumbağa yoktu. Nereye gitti diğerleri?
Aa bak birisi birkaç orada.
Bunun altında mı?
Bak bak. Bak bak. Taşın oraya atmaya çalışsana.
Ne oldu?
Ay canı sıkıldı.
Yılan nasıl yüzüyor görüyor musun?
Bir sürü var. İki tane bu dipte var.
Ay kız zaten oraya bak, canlandılar.
Buket. Buraya, bunun yılan balıkları bunlara zarar veriyor mudur?
Sen gelecek mi?
Hayır hayır on, deniz onların orta yaşam alanı.
Verse şimdi hepsi gider ya daha.
Ana.
Ket atlıyor bak.
Ee o sese geldi. Uzağa gitti.
Patladı. Geliyor. Nasıl yiyorlar gariplerim? Daha var burada. Birazdan gelir. Aa bak yavaş yavaş doluyor.
Şu an incir ağacından incir koparıyorlar.
Oy.
Görüyorsunuz.
Oy.
Alacak mısınız cidden?
Güzel güzel tabii yedik biz bugün.
Şu bunlar.
Ama çok oyalanıyoruz.
Şunu alsana.
Resim çekilemeyeceğiz TikTok.
Esra göz dikti buna.
Ay.
Tamam.
İyi misin?
Başka da alalım.
Yeter ya.
Hepimize bir bir
İyi bırak.
Yok herhalde başka var mı?
alın yeter.
Hepimiz de alalım.
Ay Esra elin çok kötü.
Şey sütü.
Bu süt mü?
Ha, bunun sütü varmış değil mi?
Ama elini kaşındıracak.
Allah kahretmesin.
Sekiz.
Esra iki tane daha koparman lazım.
Şurada su var hayatım, şurada. Tamam. Tut.
Şuraya bak, ha, burada yok mu?
Tut alacağım.
Emzik var mıydı? Esra.
Bir de tut. Ha?
Esra'nın tişörtüne bakın.
Emziği almış mıydın?
Emziği aldım.
Ege ağlıyor.
Aldım emziği ama şunu.
Burada.
Şu an ellerini yıkıyorlar.
Geri verirsen çocuk.
Şu an su pis değil arkadaşlar bu arada.
Ha.
Bir yerden geliyor mu? <laughs> Nereden?
Ee,
Evet, park.
Al belki çok güzel olmamış gibi. Başka bir tane daha mı var?
Yıkadın mı?
Vanessa nereye hatta?
Hadi sahilde çekilelim.
Denize doğru gidiyoruz şu an. Çöpe attı Burçin. Öyle.
Bambiya.
Şu an geldik.
Burada bu arada bir sürü deniz var arkadaşlar.
Şöyle.
Biz genelde bize yakın olana gidiyoruz.
Evet. Saçım bozulmuş.
Biliyorsun bizimkiler önden gitti. Ve yürüyoruz. Bu şekilde. Dediğim gibi bu deniz böyle arkadaşlar. Sahilden eve doğru gidiyoruz. Yani bütün hazırlık bunun içinde.
Yani
Sadece resim ve TikTok içinde.
bir şey yapmadık aslında.
Değil mi?
Evet.
Buna bindirme.
Düşeceğim denize.
Ve terliklerimize bakın, tabii ki resimde gözükmüyor TikTok'ta. Bu şekilde. Sahil. Şu an başınızı döndürmüş olabilirim böyle yaparak.
Evet.
Ve çok karardık ya, bronzlaştık. Eve doğru gideceğiz. Ve incir tam olmamıştı. Yedik bu arada. Bana eski geldi. Ben eski şeyleri fazla sevmem. Acı da fazla sevmem. Tuğçe de resim çekiliyor.
Oturduk. Ablamı bekliyoruz çünkü bebeği bir tane abla seviyor. Yani Ege'yi. Bu şekilde. Biz hala geziyoruz Aliko'yu ve şurayı çok güzel yapmamışlar mı? Suya bakar mısınız? Az önce dediğim yer neresiydi? Şuraydı. Sürekli geldiğimiz denizin oradayız şu an. Biraz kumlu. Şu an yürüyoruz. Eve doğru gideceğiz arkadaşlar. Bak bayağı yürüyoruz yani buraya ancak geldik. Bize yakın olan bu ve kumlu ve güzel olan deniz burası. O yüzden buraya geliyoruz. Çok yoruldum.
Arkadaşlar like atın bol bol, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Adana'ya gittiğimizde de sizlere güzel bir videolar çekeceğiz, devam edeceğiz.
Evet.
Öyle.
Geldik şu an ben yoruldum. <laughs> Merdivenden çıkamıyorum bu arada. Çok yoruldum. Çok yürüdük çünkü. Bu şekilde oturuyorum. Işığı da aldık ama fazla kullanmadım. Az kullandım. Dur şimdi kaçın fark olacak mı yine? Oluyor tabii ki de. Kediler var şu an karşımda. Gel pis pis.
Ama ne yapalım?
Yemek istiyorlar. Yemek indirmemiz lazım.
Evet.
Bu arada ablam bunlar için de ayrı kedi maması alıyor arkadaşlar.
Sera.
Köpek maması olduğu gibi.
Serama dışarıyı çekmiştim bak.
Instagram'a atmış. Ve sizin de Instagram'ınız kapandıysa arkadaşlar yorumlara yazın.
Benimki hiç kapanmadı çok şükür.
Şu an çok şükür. Bu şekilde geldik yani. Yukarıda büyük ihtimal üstümüzü değiştirdikten sonra kamerayı tekrardan açarım. Çünkü yine birkaç TikTok çeker üstümüzü değiştiririz. Rahat bir şeyler giyeriz.
Evet arkadaşlar, böyle tantuni yaptılar. Çok güzel gözüküyor. Karpuz da var. Şu an sofrayı hazırlıyoruz. Sofrada yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar biz diğer sofrasında yiyeceğiz. Şu şekilde size gösterelim.
Efsane. Mükemmel.
Bir de tavuk arkadaşlar. Ben tavuğu
Dur göz rengine baksınlar. Hangi renk Tuğçe gözün?
kahve. Ee, eti de seviyorum tantuni de ama tavuğu daha çok seviyorum. Et. Eti de seviyorum.
Tuğçe gözün çok değişik duruyor yandan.
Daha çekiyor yarabbim.
Yüzün sim gibi parlıyor.
Yüzüm parlayacağına geleceğim parlasın. Doğru değil mi?
Evet ve kırgın ve kırgın çiçekleri izleyeceğiz arkadaşlar tabii ki de. Bu şekilde oturduk. Her şu an mısır yiyeceğiz. Şu an ben buna göz diktim.
Bakayım ben de buna. Tuz.
Dur kabuk gelmiş. Sularımız da orada.
Ege duyuyorsun açsam
<laughs> Ve kırgın çiçekler izliyoruz.
Kırgın soğumuş ha biraz.
Mis gibi kokuyor.
Mesela şimdi bana kola atabilirsin. Taze su.
Mısır yiyoruz.
Efsane.
Çek. Şu an ışık tabii ki de kalitesiz, az önceki gibi değil ve yiyeceğiz. Yemekten yeni kalktık. Soğumadan yiyelim diyoruz. Çünkü soğunca kötü oluyor.
Hmm.
Dur sen. Dişime girdi.
Borcam halim hele şunun üstünde tuzluyum iyice.
Keyifli durum. Tadı şu an çok güzel.
Göster.
Şimdi yiyeyim bence.
Evet, tam kıvamı ifra.
Soğumuş zaten biraz.
Galatasaray maçı varmış.
Galatasaray mı?
İzlemeyeceğim.
Ne zaman izlesek eğleniyorlar.
Voleybol maalesef üzücü.
Arkadaşlar biz ne maçı izlesek yani Galatasaray'ı tutuyoruz. Onu geçen izledik, kaybettik beş sıfır.
Türkiye maçında voleybol.
Voleybol Türkiye ma- maçını izledik Paris'te oldu.
Olsun ama iyi oynadı ama kötü oynadı.
İtalyanlar kazandı.
Göstereyim mi? Ağzı açık uyuyor.
En son mısır yiyorduk ve sonra size Şamar'ını izlerken kısaca çektim ve ondan önce Galatasaray'la Hatay maçını izledik. Galatasaray iki bir yendi, yani biz yendik. Şamaran'ın altı bölüm bitirdik ama aynı devamlı bitti gibi ama sonunu beğenmedim yani. Bu şekilde dişimizi fırçalayacağız. Tuğçe de burada beni bekliyor. <laughs> Konuşmamı kaç saattir. Makyajımızı silmedik. Bunca işin içinde makyaj da var.
Evet, şu an dişimizi fırçaladık arkadaşlar. Çapın. Çekin. Şu an kar yağan evden ses geliyor arkadaşlar.
Hadi.
Yani evden su sesi geliyor. Herhalde biri duşa girmiş.
Evet, şu an yüzümüzü sileceğiz. Çapın burnunu çeksene simsiyah.
Annem annem.
Bunu bunu saldır, parçala, ye.
Ay sinek geldi.
Ve bay bay.
Yüzümüzü silelim artık. Dişimizi fırçaladık ve duamızı da ettik. Saçımı açacağım ve makyajımızı sileceğiz. Bu şekilde. Işık çok kötü çıkıyor ya. Maalesef affedin.
Hoppala. Sinek. Bakayım bakayım. Nasıl gözüküyor kamera?
Ben çıkınca arkası çok parlıyor ışıktan bak.
Hmm. Şöyle temizliyorum.
<laughs> Saçımı açtım ama nasıl olacak yani, ayakta mı durum zaten. <laughs> Yoruldum, sen geç oraya. Arkadaşlar bunu kullanacağız ama bu çok yakıyor ya. Çıkmayan rimeller için göz çok acıyor.
Böyle.
Bizim rimeller çıkmıyor. Yves Rocher'inki çıkıyor da. Ee, Sky mıydı? Sky'ın birisi herhalde çıkmıyor yani ama karıştırıyoruz. Hangisi olsa denize girerken onu sürer, sürerdik. İki tane olduğu için karıştırdım. Yani aslında biz gözüme tek bir rimel uygulamıyoruz. Birkaç taneyi sürüyoruz üst üste, değil mi? O yüzden karıştırıyorum. Bir şey yapmadık.
Dedim bu nasıl bitti.
Dediğimiz gibi maç izledik.
Yes.
Sizler hangi takımlıysanız yoruma yazın. Sonra Şahmaran'ı izledik ve bizim gibi izleyenler yoruma yazsın Şahmaran'ı.
Kırgın çiçeklere de biraz baktık.
Kırgın çiçeklere de baktık. Sonra ben bu videonun yarısını editlerim, öyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Keşke ayna getirseymişsin.
Bence biz bunları silelim, öyle gelelim sizlere. Böyle bir küçük krem getirmişiz.
Sildik.
İyi ki getirmişiz.
Büyük açacaktık da patlar diye korktuk da bunu getirdik yüzüme, şimdi sürelim parlasın diye.
El, yüz ve vücut kremiymiş.
Bir şeye yarıyor mu peki?
Kapağını da. Ona bakmadım.
Prebiyotik besleyici el yüz vücut kremiymiş. Bu nasıl vücuda yere yetsin?
Bir kişi.
Bunun büyükleri de vardır.
Açamadım. Bak.
Alkol, boya, paraben içermezmiş.
Sonunda açtım.
Papatya. Vegan yazıyor, anlamadım. Her şey bir vegan yazar olmuşlar.
Evet.
Bir dondurma almıştık. Çok kötüydü. Neyse ne olduğunu söylemeyeyim bence ya. Şimdi beni şey yaparlar. Şöyle aldım.
Çok kötü aldım. Kenardan alaydım.
Bu bana yeter. Ay çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Bir çeşmeyi kapatsan diyorum. Çok iğrenç bir ses çıkıyor.
Dudağına da sürün ya dudağından anlarsın.
Sen beni nasıl çekiyor?
Çekemiyorum ki, sen tutsan daha iyi olurdu belki sana.
Ben hiç tutamam sola.
Ben şu an solla sürüyorum.
Hayır, sola alırsam kamerayı.
Arkadaşlar bu arada denize gir çık bronzlaştık ya bayağı.
Çok. Ucu boynuna da sürebilirsin yüzün fazla haldıysa.
Yüzümüz. Benim evde yuvarlak buz tutma şeyim var. O çok işe yarıyor. Yüz, insan yüzü rahatlıyor.
Meşaz bir şey aslında.
Hı hı. Zaten biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür.
Mavi bir cam.
Simli bir şey. Eski videolarımızı izlediyseniz. Şimdi sizin iç sesinizi okuyorum. Ay saçıma da geldi, neyse.
Nasıl yani?
Krem sürerken de bu kadar çekiler mi? Her şeye bir bahaneleri var arkadaşlar bazı insanların. Ama artık öyle kişileri okumayıp geçiyorum zaten.
Tamamdır.
Ben hiç eklemedim sana. Esra sen ne sıkıyorsun yüzüne?
Görsün.
Yüzüm çok iyi oldu şu an. Ama biraz fazla sürmüşüm.
Öyle.
Bakın ışığı takalım dedik gördüğünüz gibi. Daha önce <laughs> takmadık çünkü odadaydı.
Öyle nasıl?
Böyle daha iyi. Tuğçe ışık yaktığında yukarıdan yani yanan lambaları kapatır. Sen arkada kalıyorsun ya, karanlık kalıyorsun bana göre. Bak.
Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım bunu beğenmişsinizdir ve bugün günlerden Cuma'ydı herhalde sanırsam.
Evet. Evet.
Yarın da sizlere <laughs> video çekeceğiz.
Evet yani.
O yüzden takipte kalın.
Kanalımıza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, yani başka videolarda görüşmek üzere.
Başka. Evet.
Hoşçakalın.